Evet sevgili YouTube, sevgili arkadaşlar, uzun zamandır Assassin's Creed Origins girmiyorduk. Artık girelim dedik. En son hatırlarsanız Aya'da kaldık. Şimdi Aya olarak geri döndük.
Just like the Battle of Salamis, Captain. I have you trapped.
Here comes Themistocles.
Bilgisayarda mı oynayacaksın oyunu?
And that is the game.
Oh!
Huh?
Bilgisayarda valla son zamanlarda var.
Phoxidas, why are we delivering all this treasure? We could retire to Lesbos with this amount of gold.
Ee, denersen bilmiyorum. Sev- muhtemelen seversin ama ben şeyi öneririm.
What say you, Desert Rat?
Neydi lan? Detroit Become Human.
If that chest doesn't make it to Pompeii, this ship won't either.
Oynamadıysan kesin oyna. Neyse. Aya, Ayda, Aya abla sinirlendi. Şöyle biraz daha geri gideyim.
Crawl through Hades to deliver it if we have to.
Fair enough. Back to work, you slack blackos! Temestis, my trusted shield boy, get to it, huh?
Onu bitirdin mi? O zaman Assassin's Creed serilerine başla. Assassin's Creed Origins, Odyssey çok güzel seriler.
We've been hired to bribe Pompey, to save a queen, and to win a kingdom.
Kral Reis'e bak.
<laughs> The usual fare for us mercenaries, huh?
Bilgisayarda bu arada bu oyunlar Türkçe. Ben PlayStation'dan oynadığım için oyun yabancı değil. O ne? İşte bu.
Strikers!
Oo, gemiyi biz mi kullanıyoruz lan? Go.
Heave a galley speed!
Onu hatırlamıyorum. Ama Türkçe şey var ya.
Up the tempo!
Yamaya gerek kalmıyor galiba.
Steady now. Rocks and rubble ahead.
I'm not blind.
Go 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 go.
I see the skerries.
Your third voyage, and already you bark like a command crew.
<laughs> I enjoy watching spittle get caught in your beard, Phoxidas.
Let's not be thrown into the sea.
Bak Odyssey'de de vardı bu güzellik ha.
That's no death for such a hero as me.
Gemi savaşları falan filan. Onlar güzel oluyor.
A real hero could swim to save himself. I see them. I'll not be sucked to a scupper for nothing.
Now you're just trying to impress me.
Yok mu şöyle iki savaş?
Up tempo!
Sails on the horizon, there!
Vallahi da var.
Those colors are not from Rome.
Aha gördüm.
What mess has this poxy queen dragged us into?
Ptolemy's ships, sent by the Order of Ancients, no doubt.
What business do they have with Pompey?
Pompey's armies will give Cleopatra the throne. They mean to prevent the alliance before it happens. We must hurry.
Up the pace, brothers!
Gördüm gördüm gördüm.
Poseidon's peace. The air is already choked with smoke.
Gidiyoruz. He ya Forever hiç sorma ya.
Seas of steam near the volcano. We should keep our distance if we don't want to burn.
Bir daha girmek istemedim donuyor diye.
Is that Methana?
She hasn't burst for hundreds of years.
Nereye gitti lan o gemi?
Wouldn't surprise me if she...
Ready yourselves! Let's show these traitors they chose the wrong pharaoh!
Hani lan? Aha karşıda.
Speed up! Take a piece of that!
Yok olmadı.
Speed! A rain of fire! Order the shields!
Shield shield shield. Ateş!
Hey!
Shield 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 shield. Ateş.
Take a piece of that!
Ateş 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 ateş.
Go to heaven!
Shield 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 shield. Ateş.
Aiming! Take a piece of that! Pick up the pace!
Ya yıktık onları.
I see ships bearing down fast!
İşte bu kadar. Oo, iki tane daha var. Yok yok, ben off stream oynayacağım en kötü ya.
Galley speed!
İkisini mi indireceğiz? İndirelim.
More speed, Zeno! Up tempo! Give them hell and a
Evet.
Heave to! Galley speed!
Bordalayacağım.
Galley speed, easy pace! We've got these Malakia!
Aha.
Target their rear wings! They're full of oil! They'll burn like camels! Call for ramming speed!
Düştü düştü düştü.
Cut them like fish!
Kaçma, gel buraya. Bordalayacağım, bordalayacağım. Kafasına vuracağım. Gel buraya, gel buraya.
Ready!
Oo, kötü oldu.
Aiming! Give them hell and a Galley speed!
Bordalayacağım, bordalayacağım, bordalayacağım.
Speed up! Arrows! More speed! Put your backs into it! Let's go!
Ah! That's the last of them down!
İşte bu.
Yet still no sign of your fate.
Ben dedim bordalayacağım diye.
Be careful with your jibes, Captain.
Ha, baya baya ya.
Pompey is a needed ally, no We didn't sail all this way just to offend him with insults.
Bunun dinamikleri çok güzel ya. Ben bu oyunu bu yüzden çok seviyorum.
I am Ruaye. I do not change for kings or queens. I left my wife and kids behind for the same reason.
Güzel savaştı. İyi aldık.
No one sane accepts me. I accept you. We accept you. Alala! These hundred nauta is enough acceptance for me.
Var mı da var mı da?
It's hard to say goodbye to those who don't accept us.
Go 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 go.
But it is also the only way.
Devam.
Is it?
Bir gemi daha yakalarsak var ya, üf.
Pompey will be at the appointed place, off Thera's coast. Sail on!
Tamam, gemiyi verdi bize.
More speed, Zeno!
Galley speed, easy pace.
Pekala. Burada sağlam bir fight var he. Var mı?
Need more speed.
Çok da uzağa götürüyor bizi.
Pick up the pace.
Ha gördüm. Karşıda sağlam gemi var. Hadi bakalım bir dakika. Sağlam fight fight.
More speed.
Gidiyoruz.
More speed, Zeno.
Gördüm. Direkt böyle göbeğine bordalayayım mı? Direkt böyle içinden geçeyim mi onu? Abi tabii. Çok gemi var lan.
There, I see him! Pompey sails north.
Ben de gördüm.
Don't rush! There may be patrols ahead.
Don't rush dedi lan.
Are you ordering me away from a fight?
Riski almayayım mı?
Lady shit, of course not. But I am not keen to die protecting a Roman, especially one who can afford his own protection.
Bence indiririz lan. Gidiyor.
You know, you really should join this trial.
Ama bunun sağlam topları varsa sıkıntı yaşarız. Bir dakika.
You'd fit right in.
Oo, sağlam topları var galiba.
We're not here to protect Pompey.
Firebombs ready! Call for them when we pull near!
Koşun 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 koşun.
Take a piece of that!
Galley speed.
İşin sıkıntısı.
Take a piece of that!
Ee,
Speed up. Up tempo.
Raining arrows! Give them hell on the
Man.
Hey!
şu dayıya bordalayacağım.
More speed.
Speedrun.
Hey, brothers.
Atın fire bombaları.
Speed two.
Tamam, bu dayı gitti.
Galley speed.
Korunun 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 korunun. Bir saniye bir saniye.
More speed, Zeno.
Şimdi speedrun. Kıçtan atın bombaları.
Heave.
Oo, çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel.
Pompey is taking heavy fire. We must stop them.
Devam devam devam.
Keep at the boxy bastards! We'll break them or take them down with us!
Atın bombaları. Sık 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 sık. Çok güzel oğullarım.
Galley speed.
Bir dakika, olmadı olmadı olmadı. Şimdi run. Atın bombaları.
Galley speed, let's go.
One more remains!
Bu da gitti. Kaç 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 kaç.
That was brave work!
Canımız yok canımız yok.
There might be more to you than a royal cut!
Son bir tane kaldı. Ondan sonra dayıya gideceğiz.
Mind your tongue, old man, or you'll discover I'm better at sword play than sailing.
Lan bu dayı bizim kankamız mı yoksa?
Take a piece of that!
Bunu bordalayacağım, içinden geçeceğim bunu.
Speed up.
Raining arrows!
Run!
Ramming speed!
Up the pace, brother.
They're going down!
And that's the game! <laughs> Well fought! Now let's find this Metrocoites.
Tamam, bu bizim dostumuzmuş.
I've never met a Roman general face to face before.
Evet evet dostumuzmuş.
Ah, don't worry, Aya.
Tamam.
I'll be on my best behavior.
Tamam. Dostumuzmuş. Orada muhtemelen Kleopatra var içeride.
Ne şekil şükül yapıyorsunuz?
Civil war in Egypt and a mercenary trireme come to my aid.
Aa, iç savaş yüzünden şekil şükül yapıyor. Bak bak bak.
In the midst of war with Caesar, I find it odd.
Kim lan bu? Aa, Sezar.
Who in Hades are you?
Well, we could have let you die.
Her an biz olmasaydık ağzınızı yüzünüzü patlatacaklardı sizi. Sezar mezar yani ne iş?
Pompeius Magnus. Greetings and friendship from Queen Cleopatra.
Uf.
Cleopatra offers gold to win my favor once I've won Rome. Is that what friendship means to your queen?
Üf, altın.
Whose face graces that coin? Do Roman women receive the same honor? An alliance with Cleopatra is a union of true power. She wants more than an ally.
Aa!
She seeks a king.
Geçmiş olsun lan, nasıl oldu?
A valuable friendship indeed.
Çok geçmiş olsun. Acıyor mu? Ee?
Agreed. My fleet will soon be ready for Egypt.
Hadi ya, geçmiş olsun. Benim de eskiden halı sahada bir kere şey, e, parmaklarım kırılmıştı. Kırılmadı aslında, çıktı. Böyle garip bir histi ama aman aman. Evet sevgili YouTube, bir sonraki bölümde görüşeceğiz. Aya olarak kaldığımız yerden devam ediyoruz. Güzel bir savaştı. Ben çok hoşuma giderek yaptık. Bilmiyorum, daha iyilerini de göreceğiz inşallah. Kendinize bakın. Assassin's Creed serisi kaldığı yerden devam ediyor.